Hala. Bu şapkayı da aldım ama kullanamadım desem yeridir yani. <laughs> De, e, yedinci kata gelsin. Aslında normalde çok fazla kullandığım şapkalarım değil. Ee, bazen işe giderken falan kullandığım oluyor. Yüzümde çok az bir şey makyaj görüyorsunuz. Çok az yani. Minicik. Şimdi hemen aşağıya inelim. Saçlarımı da kendi haline bıraktım böyle ben. Ee, şöyle döndüreceğim. Arkadaşlar evet biliyorum fazlasıyla avantgardım. Çok gösterişli oldu. Onun da farkındayım. Yani bir ceket işte, e, yüksek çizmeler, kürk ve taşlı çanta. Şimdi ister rüküş diyebilirsiniz, ister avantgard, hepsine razıyım. <laughs> Ne derseniz deyin, özgürsünüz arkadaşlar. E, bu torbada tabii bana hiç şu anda, şu anki profilime gitmedi. E, bir gezmeye gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek bugün günüm. Geçecek. Eve geldiğimde küçük bir video sizlerle paylaşabilirsem paylaşmaya çalışacağım. Şimdi hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın.